Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca oynuyoruz. Bu arada bir önceki Roblox videomda bir 3 kişi falan adını yazmış. Roblox'ta arkadaş olmam için. Bir tanesi oldu ama diğeri olmadı. Onları tekrar deneyeceğim. Şimdi bakın. Burada temizlik yeri böyle. Bu anahtar burada buranın. Ama anahtarsız da açıp kapanıyor. O yüzden içine koymadım. Bakın burada bir tane var. Neyse. Şimdi burayı ben yapmıştım. Ama bir katını yapmadım. Orayı şimdi yapacağım. Galiba. Hadi çık artık. Bir sonraki videom PKX olacak. Ya da Brawl Stars da olabilir. Neyse. Bunu sonra düşünelim. Bunu çıkardım alaka. Burası ne olabilir? Burası salon olabilir diyeceğim de neden açık? Burası zaten bir balkon. Teras bir balkon yani şeyi salonu. Şöyle bir tane koltuk. Önüne de buradan. Bu arada tak tak diye sesler çıkıyor onlar kalemle oynadığım için. Tablet kalemiyle. Şöyle bir yok. Bu fazla mı büyük? Yok, bu fazla. Ay çok tatlı bu olsun. Şöyle. Bunun önünde böyle bir içecek falan. Ne olabilir? Ne? Şöyle, o çok güzel. Böyle bir içecek. Güzel oldu. Değil mi böyle ya? Bu olmasın ya. Hoşuma gitmedi. Bir bak ne kadar güzel. Bu olsun bu. Diğeri gibiydi de hadi bu olsun. Ay bu olsun hatta bu. <laughs> Karar veremiyorum. Neyse bu. Şimdi başka ne koyabilirim? Işık koyayım. Işık şöyle. Nerede o ışık? Nerede? Nerede? Bu ışık çok parlatmıyor ya. Aziz Allah. Ezan okunuyor.
Şöyle bir tane buraya. Bir tane de şöyle şuraya. Çok aydınlatmıyor bir tane tek olduğunda. Şimdi başka ne koyulur buraya? Çiçek kutusu koyulur. Ama ben bu çiçeği istiyorum. Yani güzel. Başka ne koyabilirim ben buraya? Yok. Evcil hayvan koymam. Kaçarlar. <laughs> Şimdi ben ne koyacağım buraya? Aa, koyacak bir şey bulamadım. Ne koyabilirim ki? Aa, sandık. Sandık koyabilirim. Ama ne alaka ki? Bir şey bulamıyorum. Koyacak şey. Bir raf ne alaka ya? Halıyı bir koyalım. Şöyle bir. Evet, bu çok tatlı. Buradan mı bir şey koysam? Ne koysam? Bir tane de koltuk mu koysam? Şöyle bir tane de bir tane. Tam buraya, şuraya da bir tane hamak koyayım bari. Şuraya da bir tane hamak koyayım. Hamak. Hamak koyacağım. Bu olur. Böyle. Yok. Işığı kapatıyorum.
Bir yere gitmeyeceğim lan, düşüyorum.
Al. Arkadaşlar abim geldi. Bir şeyler aldı gitti. Neyse. Bundan koyayım. Abim <laughs> geldiği için sustum çünkü bu toca boca olmuş. Neyse. Abim geldi işte. Telefonunu aldı gitti. Şimdi ben ne yapacağım? Ne koyacağım? Aa, aklıma bir şey geldi şimdi. Burada. Yeni yılınız kutlu olsun. Bu arada geç söyledim biraz çünkü video paylaşmamıştım. Ben buraya bir yeni yıl ağacı koyayım.
Yani ilacı yok mu ya? Aa. Olması gerek vardı en son. Hem de kocaman bir şey daha. Evet. Şu. Yok ya, bu salona gider. Şöyle çiçeğe basıp tekrar süsleme şeyine bastım çünkü en başa gitmek istiyordum. Elimi yormak yerine iki tuşa bastım sadece. Ha, şunu koyayım. Çok tatlı bu. Böyle. Tamam. İyi yani bence. Işıkları bir açalım. Nasıl? Beğendiniz mi? Şimdi rengini yapmadık yeri. Şimdi yapalım. Ne olur ki yere? Bu ne, dışarı gibi oluyor bu. Bu nasıl bir şey? Yok ya. Şöyle bir şey. Bu güzel oldu. Kalsın. Şimdi bu asansör rengini ben turuncu yakıştırıyorum. Şuradan bir turuncu renk yapacağım. Şöyle bu renk. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Burası salon tabii ki. Şu tarafı da mutfak olacak galiba. Burası da abilerin odası olur herhalde. Bilmiyorum, düşünüyorum. Ama bir dakika, salon yaptım mı? İkinci kata bir bakalım. Birinci kat zaten dışarısı. İkinci kata bir bakalım. Hatırlamıyorum neler yaptığımı. Hadi bakalım. Ne yapmışım acaba? Aa, mutfak var burada. Evet. Bakın böyle bir mutfak. Nasıl sizce? Mutfağım.
Zeynep, kardeşim ben çok hastayım da yukarıdan veya aşağıdan limon alabilir misin bir tane?
Alırım.
Tamam, bir tane alsana şimdi. Çay içecek misin? Ha? Ne? Ne?
Ya video çekiyorum. Video. Peki.